Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. 2024 yılının emekliler yılı ilan edilmesinden sonra birçok gelişme yaşanmaya devam ediyor. Emeklilerle ilgili tüm kamu kurumları, bankalar ve özel şirketler ile protokoller yapılarak indirim imkanlarını sağladı. Bu indirimler emekliler.gov.tr adresinde listeler halinde yayınlanıyor. Ocak ayında enflasyon artışının dışında refah payı ile birlikte %49.25 oranında artış yapılırken Temmuz ayında 6 aylık enflasyon kadar yani %24.73 oranında artış yapıldı. Her iki artışta bakıldığında yıllık kümülatif artışı %86.16'yı bulmuş oldu. Bunların dışında taban promosyon miktarları da 5000 ila 12.000 liraya çıkartılırken bankalar rakamı 24.000 liraya kadar taşıdı. Enflasyon artışlarının dışında sıfır zam tehlikesinin de ortadan kaldırmak üzere taban maaşta da artış yapıldı. 10.000 lira olan en düşük emekli maaşı 12.500 TL'ye çıkartıldı. Bütün bu gelişmeler mevcut emekliler yararlanırken bu yıl emekli olacak da etkilenecek. Evet değerli izleyicilerimiz, kanalımıza abone olursanız bizden daha erken haberler alırsınız ve videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın değerli izleyicilerimiz.